Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Temel Kotil'den heyecanlandıran Milli Muharip Uçak açıklaması. Değerli izleyenler, TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, katıldığı bir televizyon programında Milli Muharip Uçak projesi ile ilgili heyecanlandıran açıklamalarda bulundu. Milli Muharip Uçağın 2023 yılında hangardan çıkacağını belirten Kotil, bunun her tarafında radar var. Bu bir uçak değil, savaş sistemi şeklinde konuştu. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil katıldığı bir televizyon programında savunma sanayi projeleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Milli Muharip Uçak projesine değinen Kotil, Milli Muharip Uçak 5. nesil bir savaş uçağı. Radarlar göremez çünkü radyo dalgalarını yutar, yansıtmaz. Hava savunma sistemini geçmek istiyorsanız bu uçağın radyo dalgalarını geri göndermemesi gerekiyor diye konuştu. Milli Muharip Uçağın 2023 yılında hangardan çıkacağını belirten Kotil, bunun her tarafında radar var. Bu bir uçak değil, savaş sistemi. Etrafını kolluyor, gelen gidenlere bakıyor dedi.